Yavaş eser seher yeli mi? Benim gönlüm divane mi? Deli mi? Aman aman. Yavaş yavaş eser seher yeli mi? Benim gönlüm divane mi? Deli mi? Aman aman. Kışkırık tuttu beni, tuttu da tuttu beni. Seni gidi sandım kızı, gitti de tuttu beni, tuttu beni, tuttu da tuttu beni. Seni gidi sandım kızı, gitti de tuttu beni.
Hayırdır la?
O değil de Koko iki geldin la.
Güzel ya, vallahi çok özlemişim.
Oğlum sen de bir gittin bir daha gelmek bilmedin la geri.
Ya abicim, on iki yıldır Bodrum'da bar işletiyorum. Böyle ambiyans yakalayamadım lan.
E hadi hoş geldin o zaman hadi. Bana bak sen yavaş iç, ondan sonra kafan mafan yanıyor ha.
Aynen ya, bak geçen yaz bizim bara geldi bu. Bizim çocuklar kokteyl falan hazırlamış. Ulan içtikten yarım saat sonra Seda Sayan sandı beni. Düşün. <laughs>
Abi o zamanki saçları sarı bunun, ben de arkadan tanıyamadım.
Şevkat Bey, Sarper Bey, Çağla Hanım, Nesrin Hanım buyursunlar.
Lan oğlum reklam ettiniz lan. Şşş. Bana bak siz çıksanıza lan. Siz ikiniz çıkın lan.
Olmaz oğlum lan, racon böyle. Senin adın yazıldıysa sen çıkacaksın oynayacaksın. Kalk lan. Şevkat. Kalk kalk.
Oynayak mı lan?
Ben de oynayacağım mı?
Tabii lan gel hadi.
Hadi hadi kalk.
Ay anam çok güzel bir kına gecesi oldu. Yedik, içtik, oynadık, güldük, eğlendik, ağladık. <laughs> Allah çok mutlu etsin. <laughs> Yiyecek bir şey kaldı mı? Kısır da bitti herhalde. Ana! <laughs> Kısır dedim de bak aklıma ne geldi. Kocalarınıza iyi bakın kızlar. Yedirin, içirin, besleyin. Hani cevizler, fındıklar, üzümler, muzlar, ballar.
Nasıl yani?
Kızım yedirin güçlensin ki at gibi kişnesinler.
Ne kişnemesi Binnaz abla ya. Zaten Sarpi eşekten düşmüş karpuza döndü. Benim gerdek gecesinde hiç umudum falan yok yani.
Yavrum, kızım zaten öyle cumburlap olmayacak ki. Acık bir nazlanacaksın, niyazlanacaksın, bir kapris yapacaksın. Diyeceksin ki başım ağrıyor. Bakayım ne yapacak? Yani biraz diyorum hani inletin diyorum, biraz eziyet edin diyorum. Sen de dinle bunları Pelin, sana da lazım olacak yavrum. Kocanızın idaresi önemli. Hem yemekte hem de yatakta idare elinizde olacak. Gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Aman Binnaz abla, benim hiç işim olmaz öyle şeylerle.
Bilip bilmeden konuşma kız. Sanki üç koca eskitti.
İlk gece çok önemli yavrum. Çok önemli. O yüzden ben size böyle tertemiz çarşaflar seri...
Binnaz abla hiç zahmet etme çünkü biz otelde kalacağız.
Otel mi dedin sen?
Öyle dedi.
Otel mi dedin sen? Kızım olur mu? İlk gece bu. Kutsal. Bu ilk gece çok önemli, mukaddes. Olmaz öyle her yerde. Ben burada size çok güzel bir oda hazırlayacağım. Hayatında bir kere gireceksin değil mi Gerdi? Yani inşallah bir kere gireceksin. Değil mi yavrum? Yoksa öyle laylon çorap eskitir gibi üç beş koca eskitenlerden olmazsınız inşallah. Anam bir ter bastı. Oh, ter bastı.